Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener, Atakum Belediyesi demokrasi nöbetini ziyaret ederek günlerdir kesintisiz demokrasi nöbeti tutan Atakumlulara destek verdi. Şener, konferansın ardından Atakum Belediyesi yanındaki demokrasi nöbeti alanını ziyaret etti. AK Parti Samsun Milletvekili Orhan Kırcalı, Atakum Kaymakamı Ali Bakoğlu, AK Parti Atakum İlçe Başkanı Ömer Faruk Şahin'in yanı sıra çok sayıda vatandaşın katıldığı demokrasi nöbetinde Türk bayrakları sabahın ilk ışıklarına kadar dalgalandırıldı. Türk milletinin 15 Temmuz gecesi bir destan yazdığını söyleyen Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Şener, milletimiz destanlarına bir yenisini daha ekleyerek 15 Temmuz gecesi vatan hainlerine hadlerini bildirmiştir. Milletimiz devletine, milli iradeye sahip çıkmıştır. Demokrasi nöbetleri de Türk milletinin demokrasiye ve milli iradeye bağlılığının en güzel göstergelerinden birisidir diye konuştu. Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı da Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener'in destek ziyareti karşısında duyduğu memnuniyeti dile getirerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tek sözüyle sokaklara dökülen, tankların karşısına dikilen, mermilere göğsünü geren milletimiz demokrasi nöbetlerini sürdürerek devletinin arkasında olduğunu gösteriyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener'in ziyareti bize güç verdi. Atakum nöbetinin başında, devletinin yanında şeklinde konuştu.